Şimdi bunu WhatsApp'tan gönder. Bugün Özsa'dayım. Kameramı böyle kapatabiliyorum. Filtre ne yapabilirim? Filtre varsa beğendim. Tamam. Ya yeşil ekran olmaz. Yeşil ekranı kaldırayım, bekleyin. Heh. Şu an birilerini bekliyorum. Dışarısı.
Ben ararım.
Kardeşim. Aha, bir kişi katıldı. Acaba kim? Evet. Dışarıdayım. Şimdi ne yapayım?
O da sumo. Babama da bizim orada kulübede bir arsa var.
Kim?
Babam da o arsa
Ne oluyor?
var. Var böyle. Onlar da o para
Simhen. Anket açtım herhalde. Bu ne lan? Anket açmasaydım daha iyiymiş. Şu an kim izliyor bilmiyorum ama. Şu an 2 dakika oldu. Ve 2 dakikada bir kişi. Şu an kim? Aha, biri de beğendi. Of. Dışarısı söz. Aha, 8 kişi katıldı. Evet arkadaşlar. Şu an 8 kişi beni izliyor. Sizinle oyun oynamamı istiyorsanız size şimdi oyun söyleyeceğim. Arkadaşlar yakında Stumble Guys'la beraber sizinle, yani takipçilerimle Stumble Guys oynayacağım. O yüzden hemen Stumble Guys'ı indirin.
Yakında canlı yayın, yeni canlı yayın açacağım yine bunun gibi. Stumble Guys oynayacağım. Size onay kodu da göstereceğim arkadaşlar. Aa bak yeni kişiler geldi. Şimdi ben yine söyleyeyim. Evet. Şu an beni izleyenler. Eğer benimle oyun oynamak istiyorsanız yani size bir oyun sunacağım. Stumble Guys. Arkadaşlar Stumble Guys indirip partiye tıklayıp ben size zaten onay kodu göndereceğim. Yani onay kodunu yazarsanız zaten ben size zaten bana şey geleceği için siz hemen katılacaksınız arkadaşlar. Eğer benimle Stumble Guys oynamak istiyorsanız yakında yani zaten ben canlı yayın açacağım yine. Benimle oynayabileceksiniz zaten arkadaşlar. Ya Alperen de olacak orada, Muhammed de olacak. Siz de yani katılmak istiyorsanız Stumble Guys'ı hemen Google Play'den indirin. Karakterinizi oluşturun. Sonra da katılın, zaten sizinle oynayacağız.
Olayı zaten
Evet, şu anlık yani böyle konuşacağım. Yorum yazacaksınız ya da bir şey yapacaksınız zaten yazabilirsiniz. Şu an Özsa'dayım yani Ümraniye'de Park'ta, en büyük parkta şu an dışarıdayım. Yani o yüzden size böyle bir oyun sundum. Oynamak istiyorsanız oynayın. Ben zaten çekeceğim videosunu, canlı yayında da göstereceğim zaten arkadaşlar. Katılmak isteyenler Stumble Guys'ı indirsin zaten. Katılmak istemiyorsunuz da canınız sağ olsun, izlersiniz canlı yayını. Neyse. Size bari dışarı falan göstereyim. İşte Ümraniye Park. Arkadaşlar var o zaman ben kendi ben zaten YouTube'da video atıyorum. Abonelerimiz düştü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani abonem yok. Abone ihtiyacım var. 5 tane 6 tane abonem gitti zaten. Video çekmeyeli zaten. Şu an bir netliğim yok. Şu an dışarıda babamı bekliyorum. Neyse. Arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Bak az önce 22 kişilik, aha 11 kişi olduk şu an. Haydi ya, Allah Allah, arkadaşlarınıza söyleyin bizi de izlesinler. Bak. Bak. Yani arkadaşlar mevcut olarak Stumble Guys'ta mevcut olarak 32 kişi alabiliyoruz. Yani en üst olarak. Yani o yüzden yani arkadaşlarınız da izlesin görsün. Bunları söyleyeyim ki siz de aklınıza kalın, arkadaşlarınızı çağırsın.
Hatta şunu diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın saat 16.00'da canlı yayın açacağım. Şu an bile açtığım halde. 17.00'da oyunu başlatacağım. Benimle oynayabileceksiniz yani. Hem telefonumda canlı yayın olacak, hem de siz benimle oynayabileceksiniz. Yani o yüzden arkadaşlarınıza söyleyeyim. Pazartesi günü zaten 16.00'da canlı yayın açacağım. 4'te bak. Şu an 12 kişi var. Aklınızda tutun. 4'te saat 16.00'da yani açacağım canlı yayını. Tam tamına bir saatiniz var. Oyunu indirin işte vesaire, biraz oynayın falan filan. Ben zaten onay kodunu atacağım. Yani göstereceğim ekrandan zaten. Yazarsınız. Ondan sonra sizle beraber ne güzel güzel oynarız. Kaç tur olacak diyeceksiniz arkadaşlar. Yani 3 tur falan, 4, 5, 5 tur falan oynayacağız yani. Çok oynamak istemiyorum çünkü bir de oyun çok sinir edici. 5 tur. Yani o yüzden katılmak isteyenler şu an canlı yayından takip etsinler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.